Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz.
Bir Adventure diyoruz.
Yanımda Yakup,
Ben, beni unutmadınız değil mi?
evet, ve Çağan, kanalımızın üç üyesi.
İlk
İlk defa birleş, yok ilk defa birleşmedik.
yok ilk e, seride.
Evet, ilk Super Bear Adventure videosunda da vardı. Şimdi gireceğiz, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ha, Kar Vadisi'ne gidelim.
Şey bu Kar Vadisi, evet Kar Vadisi.
Benim karvadim şey gelişmiş değil.
Kanka
Kar Vadisi'ne giremiyor musun sen daha?
Gidiyorum.
Ha, giriyorum, tamam o zaman.
Kar Vadisi'ni açtım, ben kumları da açtım.
Şimdi beni takip edin, Kar Vadisi'ne gidelim.
hadi Kar Vadisi.
Biliyoruz zaten Kar Vadisi nerede olduğunu.
Şimdi
Nerede o? Şunun üstünde zıplayarak çıkacağım ben. Zıplayamıyorum. Nereden gidiyoruz?
Senin kaç ayın var?
Kaç ayın?
Kaç ayın var?
Ee, on sekiz on beş falan.
Ne?
<laughs> Oğlum ne deyip durma. En son Kar Vadisi'ne giden... Lan niye vuruyorsunuz? En son Kar Vadisi'ne gitmeyen çürük yumurta. İlk giden çürük yumurta.
hayır ya.
<laughs> Aga be. Ya öyle bir şey yok, şaka.
Tamam tamam hadi. Kar Vadisi'ne girelim.
Paramız sıfırlanacak.
Hayır, sıfırlanmayacak. Toplam paramız yine Ayı köyünde toplanacak. Yer.
Arkadaşlar ben de bir kere geldim.
Bana ayıları gösterir misin ya?
Ay, tamam. Şimdi e, Kar Vadisi'nde koca ya yani Yeti'yi yeneceğiz.
Dur oğlum bir dakika. İşte.
Ben Yeti'yi bununla birlikte üç kez yenmiş oluyorum.
Ama
Bir tane kendim yendim.
Ben de ben de Yeti yenemiyorum.
ben e, ben üç kez yenmiştim.
Benim daha üç ayım yok.
Arkadaşlar bir durun. Sıra sıra.
Şuraya çıkacağım.
Hadi gidelim Yeti'nin oraya. Nerede Yeti?
Oğlum Yetin oraya değil ilk.
Ben Yeti'ye gidemiyorum.
Ayıları falan.
Lan sen üç Kar Vadisi.
Ayıları mı?
Çağan'a yardım edelim. Çağan Kar Vadisi'nde.
Çağan Çağan kanka Çağan.
Çağan beni takip et, gel.
Çağan işte sen buradasın ya Çağan gel. Bak.
Çağan'a üç tane ayı kurtar, kurtartmamız lazım.
Önünde bir çocuk var ya. Önünde bir tane ayı var ya.
Evet.
İşte ben onu takip et.
Ben iki ayı kurtardım.
Gel. Hadi.
Tamam Çağan beni takip et. Çık bu mavi yere.
Çağan.
Mavi yerim nereden çıkıyor?
Oğlum bak. Burada bir tane ayı var ya hani.
Buradan mı?
He işte. Orada.
Heh, mavi yerim çıkıyor.
A D A zıpla.
He böyle. Evet.
Aferin. Bir daha zıpla. Şimdi hayır.
Uy. Bir daha çıkacağım.
Tamam bekliyorum. Ya e, sen git istersen. Sen git istersen ben.
Tamam ben gidiyorum. Yok ya siz.
Yo, şu puzzle yerine gideceğiz.
Yok oğlum o puzzle çok zor.
Çağan bak. Şöyle yapacağız. A, A, B.
Aa ben düştüm. Dur dur ben düştüm ben düştüm.
Tamam mı?
A, A, B.
A, A, B.
A A
Yes.
Aferin.
B geldim geldim geldim.
Tamam şimdi bunu Çağan çözsün biraz.
Nasıl?
Arkadaşlar bu çok zor yalnız ben.
Yakup sen Çağan'ın yanında dur.
Arkadaşlar ben biliyorum nasıl olduğunu. Bak ilk böyle.
Tamam o zaman.
Böyle gidiyor.
Ben de Çağan'ı farklı ayıları kurtarsın diye ona e, birkaç yer arayacağım.
Kanka bu çok zor.
Şura var ya.
Oğlum yok ya. Ben bunu yapamam. Bu çok zor.
Yakup bence yardım et.
Ah dur dur, burada şey var, anahtar var. Burada anahtar var.
Ha Çan.
Yanında görseli var.
Çan'ın niye aldın anahtarı?
Hayır, ben açarsam Çağan'da da açılmış sayılıyor.
Sayılıyor mu ya?
Sayılıyor sayılıyor.
Ha. Tamam. Bro.
Arkadaşlar. Oğlum.
O zaman Çağan'ın iki ayısı vardı.
Şimdi üç ay olur.
Ve kazanırız. Yani Çağan gidebilir Yeti'nin oraya. Ama üç kişi Yeti de kazanabiliriz. Çünkü e, hepimiz dikkatli olsa, bir kişi ölse bir kişi bile ölmez. Çünkü üç kişi kaçacak.
Kanka açıyorum. Çağan'da da bir tane açılmış oluyor. Evet Çağan. Çağan bir baksana şey şuna basıp.
Açıldı.
Tamam.
Açıldı evet. Ee, şimdi Yeti.
Yeti.
Arkadaşlar durun bir e, şey bir kalp alayım.
Sonra ben de düştüm.
Herkes Yeti'nin kapısında beklesin.
Yetimin kapısı nerede? Seni takip ediyorum.
Ben biliyorum. Yeti'nin kapısına doğru.
Çok tuğumun tövbe. İki more players.
Yeti'nin kapısına geldim. Evet ben.
Patron dövüşü, hadi gelin.
Patron dövüşü.
Bir şey diyeceğim. Bana bana sonra ayı kasar mı? Kasar mıyız?
Kasarız da.
Yakubi gel.
E ben zaten bastım oğlum.
Çan bas o zaman.
Neye?
Ha geldik.
Heh.
Oo.
Şimdi Yeti yani koca ayak Yeti aynı.
<laughs> Ayakları gerçekten koca. <laughs>
Şimdi yeti. Sonra karlar var.
Arkadaşlar iki kişi köşelerde olsun, biri ortada olsun.
Tamam. Ben ben sağdayım, ben sağdayım.
Ben ortada olurum. Tamam ben ortada olurum.
Ben de solda.
Ben ortada olurum.
Bir şey diyeceğim. Sonra da şeyinkini bitirelim mi?
Ha.
Ben sağ. Oh!
Zıplayın.
Oğlum bu kadar hemen olamaz.
Lan öleceğim. Tamam çok öldüm.
Oh!
Ya oğlum nasıl ölüyorsunuz? Deli misiniz?
Ben ölmedim.
Aga be Çan. Kaç.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Oğlum.
Ama bundan sonra da Kumlar Vadisi'ne şeyini ha?
Kumlar değil. Çok.
Çöller Vadisi'ninkini öldürelim mi?
Çöller vadisi değil.
Ne?
Çöller Vadisi.
Çöl tapınağınınkini öldürelim.
Mi, bir motif çölü.
Bir motifininkini öldürelim mi?
Yakup dikkat.
Şu kaç kaç kaç. Böyle devam, bravo, böyle devam edersek iyi. Of.
Doğdum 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 doğdum.
Kaç. Kaç.
Kaç kaç kaç.
Hadi.
Tutundum.
Hadi arkadaşlar.
Çak.
Ne oldu Yeti?
Oha uç.
Oğlum nasıl canı bitmedi mi? Ne oldu Yeti demeye başladım bir anda can.
Son bir son bir canı kaldı.
Benim de.
Çan.
Hadi. Vallahi ölecek.
Vallahi öleceğim, vallahi öleceğim. Lan bismillah vallahi öleceğim, vallahi.
Oo kaçışa gel.
Bir öleceğim bir canım var.
Hayır. Kartopu attı.
Arkadaşlar Çağan ikinci kez Yeti bay bay Yeti.
<laughs> Goodbye Yeti.
Ah dur dur. Arkada mor bir tane ayı var.
Goodbye Yeti.
Oğlum arkada mor bir ayı var ya.
Çağan alsın, Çağan alsın.
Bunu Çağan as net.
Neyi?
Anahtarı.
Aa Çağan ölmüş ki oğlum.
Aa oğlum. Evet.
Ben şu an bekliyorum.
Aa, ben sen al Yakubi.
Hayır alma, ben alacağım.
Tamam Çağan'ı bekleyelim hadi.
Tamam.
beş saniyem kaldı.
Arkadaşlar bir dakika dur.
Hmm, hmm, hmm.
Tamam. Ama ben nereye gideceğim şu an?
Yakup istersen sesi açabilir.
Arkadaşlar bir dakika.
Anahtarı alıyorum.
Ya sesi açarım da böyle bir şey çalıyor. Ne de anlamadım. Dur sesi açacağım da arkadaşlar.
Ayıyı da kurtardım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya reklam geldi.
Ya reklam.
Şey Ayı köyüne bir gidelim.
Oğlum benim bir canım kalmış.
Ayı köyüne gidelim öyle.
Ay tam.
Ayı köyünü bitirdim.
Ay.
Hayır Ayı köy değil. Oradan şey alacağım.
Arı.
Ben bir şeyi değiştireceğim.
Arı köyüne ben gidemiyorum.
Arı köy değil Ayı köyü.
Ayı. Ayı arı değil. Ayı köyde var ya tam hayatımızı yaşamalık bir yer.
Oğlum çok eğlenceli. Deniz var. Şey var.
Onda futbol yeri. Futbol maçı yapalım mı?
Olur. Ama video biterken.
Evet.
Şey ilk bir işleri tamamlayalım.
Tamam.
Ya reklam.
Dur.
Reklam.
Dur bir dakika.
Reklam benim bitti. Yakup'unla Çağ, Çınar, ay Çağan'ın. Ben biraz basketbol potasında smaç basacağım.
Olmuyor, olmuyor.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdi siz şey yapın. E, çöl vadisi, çöl yapmıştık değil mi?
B-Mod.
Hayır, ben çöl yapmadım.
B-Mod oraya gidelim. Oraya bayağı eğlenceli.
Tamam.
Hele hele Mısır piramidini çözerken çok eğlenceli oluyor.
Çöle mi? Ben burada dört ayı kurtardım.
Kanka e,
He, bütün Kar Vadisi'nde diğerlerini.
ben oyunu bir kere bitirmiştim. En sonunda bir tane adam vardı böyle.
Siz reklamda mısınız?
Hmm. Efendim?
Siz reklamda mısınız?
Hayır.
Sen bak.
Hadi ben B-Mod çölüne git.
Dur. Dur bir, bir dakika bekle bekle bir dakika.
Tamam bekliyoruz.
Aa,
Oğlum bir dakika. Oo baksana.
Oo.
benim de bir reklam izlemem lazım.
Oo a, arabaya bak.
Senin bayağı iş. Uf.
Oğlum dur sen bir şu arabaya bir dakika. Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Dur. Benim şeyinde hiçbir yere gitmeyin, beni bekleyin tamam mı? Çok güzel bir şey buldum.
Aa, ben de ben beni ışınlamayın.
Ama şey.
Çağan her şey var.
Maga be. Çan.
Magabe.
O, sen de şunu aldın.
Oo!
Çan. O, oğlum o nasıl araba?
Denesem biraz.
Dur dur. Oğlum dur. Ya nereye gidiyorsun?
<laughs>
Bir dur beni bekle. Oğlum yanına binebiliyorum bir dur.
La!
Oğlum dur bir yanına binebiliyorum.
Aa, gidiyor. Bekle bekle. Drift.
Oğlum yanına binebiliyorum bir dur.
Oğlum bu benim suçum değil. Turbo açıyor. Heh, tamam. Ben otur.
Benimki A T V.
Sen sür. Sen sür, ben buraya geçeyim.
Be, nerede sizinki?
Tamam.
Biz arabadayız. Sen bizi takip et.
Ben de bilmiyorum.
Çöle gidiyoruz değil mi?
Sen gelemezsin.
Niye?
Maga be.
Sen şeye gideceksin.
Ya Çağan.
İki kişilik mi?
E...
Aa gel.
Ay gel.
Oh yes be.
<laughs> Hadi gidelim.
Arkadaşlar bütün herkesi topladık.
Ne oluyor lan?
Oğlum dur dur. Şimdi nereye gideceğiz? Piramide mi?
Ben... Evet piramit.
Çağan'da, e, Çağan'da açılmış mı piramit?
Piramit.
Açın.
Piramit.
Evet.
Çağın da açıldı.
Hayır hayır. Piramidin üst kısmına çıkacağız.
Orada bende açılmamıştır. Ben daha burada kaç ay kurtardım? Ben daha burada bir ay kurtardım.
Yok kanka. Ay! Al.
Lan.
Al sen. Terbiyesiz.
<laughs> Terbiyesiz.
Terbiyesiz şüpheli. Şüpheli.
Lan.
Şüpheli. Dur beni bir takip edin. Al oğlum.
O terbiyesizler.
Terbiyesizler.
<laughs> Oh ya. Çağan beni bir aldı. <laughs> Oğlum bekleyin. Be beni bekleyin.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Ya beni bekleyin. Çağan ne?
Kimsin sen?
Oğlum neredesin Çağan?
Ya ben piramide geldim.
Ben es He gel.
Çağan pir yan Çağan nereye gittin ya?
Oğlum bütün her şey karıştı.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Çağan'ı bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Oğlum o ne?
Oo, in şuradan lan.
He. Çağan. Çağan sen de açılmış mı?
En son giren çürük yumurta.
Heh. Piramide gir, piramide gir.
Bu ikinci giren çürük yumurta.
Ya şaka mısın ya?
<laughs> Tamam tamam en son gelen de oğlum. Beni takip edin.
Heh, neyse. Hadi.
Oğlum burası da bile
Arkadaşlar ben burayı biliyorum, buradan galiba.
Oğlum buradan önce buradan önce bir yeri daha yapmamız lazım da neyse onu yaparız.
Oğlum bir şey söyleyeyim, ben biliyorum ya.
Ha?
Ya oraya mı gidelim yoksa şey mi yapalım?
Şu köşeden gideceğiz.
görev dağılımı.
Köşeden gideceğiz.
Evet biliyorum. Ben bir kere bitirmiştim. Onun ne olduğunu anlamamıştım. Neyse hadi.
Buradan.
Şuradan evet.
Buradan, buradan.
Bura <gasps> Orada bir tane yaratık var.
Arkadaşlar karşıda. Evet böyle.
Çaktığımın yaratığı.
Oğlum. He, şöyle gidiyoruz.
Çak.
Arkadaşlar tek sıra halinde lütfen birazcık dikkat edin tek.
Bir tane harita vardı.
Arkadaşlar ben şuradan galiba sağ, sağ sol sol.
Piramitte bir tane açıklık var. Orada bir tane harita var. Acaba?
Evet açıklığı biliyorum. Yıka ona mı?
Ora buranın haritası mı acaba?
Bir dakika bir gelsenize, ben buldum.
La beni bekleyin lan.
Oğlum dur.
Lan nereden gidiyorum?
Neredesiniz?
Lan ben neredeyim?
Ha gördüm. Çağan'ı gördüm. <laughs>
Utkan nereye?
Arkadaşlar ben iyice kayboldum, beni bekleyin.
Oh.
Heh, ben de sizi gördüm. Buradan değil, buradan değil.
<laughs> Buradan değil.
Ana!
<laughs>
Oğlum bir de bu terbiyesiz ayılar karşımıza çıkıyor zaten.
Ya burada değil. Terbiyesiz ayı şov.
<laughs> Ya
Ha şura.
Bura mı?
Evet bura.
terbiyesiz kum ayıları yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz.
Oğlum biz terse gitmiyor muyuz?
Oğlum nereye anlamadım ki ben.
Biz terse gidiyoruz. Gidin.
Ay!
<laughs> Şuraya gideceğiz.
Ay!
Ya oğlum. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çok zor.
İğrenç kokuyor ya.
Buraya.
Bilmiyorum niye.
Buraya buraya. Beyler buraya.
Beyler hep ileri gitmemiz lazım.
Hey ben seni görüyorum Utku.
Lan ben sizi kaçırdım.
Hadi böyle evet hadi.
Ha şuradan da çıkışım.
Hadi.
<laughs>
Ben sizi göremiyorum.
İlk o yeri mi yapsak? Böyle olmayacak ya.
Neredesiniz? Ah buradayım.
İlk o yeri yapalım oğlum.
Hadi gelin çıkalım ama piramitten nasıl çıkacağız?
İnşallah.
He böyle gidiyorduk.
Hep geriye, hep geriye.
He işte çıkmanın yolunu bulduk. He böyle gidiyoruz.
Lan yanlış yere gitti. Ya biz ne yapıyoruz, biz deli. Ha şura şura. Tamam hatırladım.
He.
Lan nere? Ha şura.
Oh. Oh be, temiz hava.
Beni takip edin, beni takip edin.
Temiz hava.
Beni takip edin, gelin.
He biliyorum biliyorum şurası.
Geber.
Gober.
Geber lan terbiyesiz ayılar.
<laughs>
Terbiyesiz ayılar olsun.
Geber. Hayır. Lan bir canım var.
Evet ben geldim.
Koruyun.
Yere taş attım.
Koruyun koruyun.
Dur ben nerede?
Koruyun bir canım var.
Utku hadi şey piramite ha. Çağan Çağan iyi misin?
Çağan'ı bekleyin.
Koruyun bir canım var.
Ha geldi. Hadi gelin.
He.
Koruyun bir canım var.
Çağan dur dur. Bir dakika gel gel.
Oğlum kağıdımız olsa.
Oğlum kağıdı nereden buluyoruz?
Bak şurada harita var.
Var kağıdımız.
İşte bu harita var.
Bak en köşeye gidiyoruz, sonra şöyle.
Hayır. Hayır. Düştüm.
Kağıdı nasıl kopyalayacağız?
Ya kağıt olsa neyse. Hadi girelim.
Ama ben daha giremiyorum. Ben nasıl çıkacağım?
Nasıl gireceğiz?
Oğlum oraya nasıl gir?
Nasıl gireceğiz?
Merhaba.
Hmm.
Biz geldik.
Arkadaşlar birkaç aksilik yaşandı. Hayvan sesleri. <laughs> Ya o değildi.
Hey.
Yani bir, o odamıza baskın atıldı da ondan dolayı biraz şey oldu. <laughs> Ya biz nereye gideceğiz?
Ya az önce hayvan yok yok. Ha.
Şu en uçta bir tane yıldız. <laughs>
Ya çok güzeldi ya az önce. Hayvanların sesi geliyordu böyle.
Ya o.
O telefona basınca hem telefon se sesi çıkıyor diye kendime bir tane mi alsam ya?
O. Çat. Çat.
Oğlum şurası çok iyi. Şurası ya.
Ucu sivri.
Biraz.
Ya ne yapacağız? Ya işte beni takip edin yapalım ya.
Ya piramide gidelim hadi ya. En son giden <laughs>
Ee,
Ya e, ben ilk önce gittim.
İlk giden çürük yumurta.
değil.
Ay şaka mısın? Ya bu
Sonradan söyledim. Ya çünkü Yakup'u beni bekle. Ben Yakup'u
Lan nereye gidiyoruz?
Yakubi.
Lan nereye gidiyoruz?
bak şöyle yapacağız.
Şöyle.
Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız.
Nereye gidiyor?
Şöyle yapacağız.
Lan ben nereye gideceğim bilmiyorum.
Şu aa.
İşte böyle yapacağız.
Lan ben nereye gideceğim?
Çağan yanımıza gelirsin. Bir, e, şöyle e, biz bu dur bir dakika.
Yapar mısın beni?
Biz bu yere şu yeri bir gıcık e, şu gıcık oyunun yerini bir bulalım, gıcık labirenti.
Ha. Gıcık.
Hadi. Ya yine şey takıldık he.
Ben.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi evet bulduk, dur dur. Çan Çan ben geçiyorum.
Gördüm. Yay. Ha evet.
Çan.
Çan şuna bas. Evet, Çan'ı bedavadan.
Hadi bismillah. Evet arkadaşlar.
Ben bunu biliyorum.
Boştayız.
Ben de biliyorum. Şey, böceğimsi yere gelmeye başardık. Böceğimsi. Böceğim. Ya bu nasıl şeye dönüşüyor, tilkiye dönüşüyor? Bu böcek değil mi ya?
Üstüne çıkarıyoruz. Uuu.
İşte.
Arkadaşlar şimdi şu kut.
Bak biri buraya çeksin. Heh, o, o kutuya bas, o kutuya. Hadi.
O kutuya çekin.
Şimdi hangi kutuya çekeyim? Ana. Ben şimdi bu kutuya çekiyorum Utku. Şey şöyle yap.
Ben de bu kutuya çekeyim.
Heh. Evet Can, böyle devam. Ah. Kötü balyozla indim.
Bitti. Bitti.
Oğlum bu kadar hızlı olamaz ki.
O çoktuğumun çocuğu. <laughs> Tövbe tövbe.
Evet şimdi.
<laughs> Diye geliyorlar.
Şimdi.
Ama anahtar bende kalsın.
Ben kurtarayım lütfen.
Anahtar bende.
Ya oğlum.
Hadi bakalım, bismillah açtı.
Yay.
Bana bunda daha fazla ayı lazım.
Biz exit'e çıkıyoruz.
Evet ben de.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben reklamdayım.
Oğlum sen de geliyorsun ya, korkmaya gerek yok.
Ha, doğru. Sizin gittiğiniz her yere ben de gidiyorum.
Bu arada önünüzde jumpscare atabilirler. <laughs>
Neredesiniz?
Seni bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi.
Ben öleceğim. Atlayayım mı lava?
Hayır, niye lava atlıyorsun?
Oğlum kovana girebil kovana gires girsek keşke ya.
Exit şeyi var. Kovanlar nerede?
Hani kovan vardı ya hani oyun bitincisi.
Oğlum nereden çıkacağım?
Kanka otuz iki ayı toplayacağız mı ya?
Evet.
Bilmiyorum. otuz ikiyi nasıl toplayacağız?
Toplarız.
Evet toplarız.
Yarısına geldim ben.
Ne?
Ben şu an sekizde sekiz ayıyım burada bir top çelinde.
Ne sen burada sekizde sekiz Bakabilir
Şaka şaka yaptım, şaka yaptım.
Ya ben arabaya gideceğim.
miyim? Bakabilir miyim?
Çan sen arabayı kazaya bulaş.
sekizde sekiz.
Çan arabayı kazaya bulaştırmış.
Amca.
Ben arabayı alıyorum.
Çan
Ama ben nereye tıklayıp nereye gideceğim? Ben buradayım. Lava mı atlayayım? Lava atlayayım mı?
yok yok. Bir dakika Raf.
Sizi
Atladım gitti.
Bir dakika bir dursan, bir
Atladım gitti.
mahallede kızlara ben hava atarım.
dakika bir dursan.
Sağ çek sol çek.
Atladım gitti lava.
Bir dakika bir dursana Çan.
La, lava atladım.
Ya ben piramitle drift atıyorum. Wow!
Dur. Dur dur.
Ee, öylesine durduruyorum.
Evet arkadaşlar, herkesi toplayıp arabaya sokmak çok zor oldu.
Arkadaşlar.
Neyse.
Ya biraz şöyle drift atalım, hayatımıza bakalım ya.
Arkadaşlar kovana nasıl gideceğiz?
Her şu timsah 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 baba piro cubu cubu.
Oğlum bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Benim hepsine de sekiz ayı toplar yapabilir miyiz?
Ya hepsi de oğlum, biz neden hep geçtik ki?
<laughs> Arkadaşlar
Biz neden hep geçtik ki böyle sadece bosslar yapıp?
bilmiyorum.
Hoca
Evet, hepsinde ayıları toplayalım. Haksız mıyım?
Ben Ha. Evet arkadaşlar.
Oğlum ayı, ayıları full yapak mı?
Top ya.
Ya kovana hani Elizabeth vardı ya hani.
Hayır öldüm. Öldüm.
Ben arabayı suya...
Öldüm.
Ya Çağan.
Ya Ayı köyüne de geri mi dönsek?
Arkadaşlar. Hayır ayı köyünü bitirelim ya.
Hadi dön.
Oğlum Ayı köyünde zaten yapılacak bir şey yok ki.
Hayır ayı.
Ayı yok Ayı köyünde.
Hayır kaplumbağa köyü.
Kaplumbağa köyüne
Hadi Yakup ya, sen yaptın mı oyunu?
ben yaptım.
Kaplumbağa köyüne gidelim.
Tamam ayı köyüne bir gidelim de.
Arkadaşlar Ayı köyünde iki tane şey ayı
Oradan kaplumbağa köyüne gidelim.
Hadi Çağan.
kalmamış.
Tofaş Doğan Çağan X. Ay yes son anda.
Ya bu ne? Durun ne olur bir dakika.
Ya.
Zaten sen
Oğlum <laughs> ne ya?
acil bir şey yapmam lazım.
Bir dakika. Dur dur sen e, şey Kaplumbağa köyü müdür o? İşte iki tane ayımız orada kalmış. İki tane.
Oğlum maç yapalım ya. Sonra da videoyu bitirelim bence.
Tamam bence de. Arkadaşlar bir dahaki bir dahakine sadece bosslar değil, e, bütün ayıları toplayacağız. Bütün ayıları toplayıp da kovana gideceğiz.
Tek kale yapalım. Ya ben formasızım. Siz forma giyineceksiniz.
Ben şey ben maviyim.
Evet tamam.
Nereye gideceğiz?
Video çok uzun oldu ya.
Ama büyük ya.
Bir dahakine daha kontrollü yapalım.
yirmi dakika. yirmi dakika.
Şey bak.
Hadi herkes formasını giyinsin.
Ben
Formam yok ki benim.
Gel beni takip et.
ben mavi.
Cemre. <laughs> Gel buraya Cemre. Gel. Oğlum ne yapıyor? Ha? Beni takip et.
Geldim.
Oğlum bu kadar büyük top olmaz.
Tamam oğlum.
Küçük yap küçük.
Gel Cemro.
Ben oraya gidemiyorum.
Cemro gel Cemro.
Cemo.
Bak şu forma. Ya sen ne giyindin mavi? Kırmızı al. Kırmızı al.
Ben mavi aldım.
Hayır oğlum.
Ben kırmızı mı aldım?
Evet tamam. Gel beni takip et.
Sen?
Bak bir dahakinde bütün ayıları bitirelim bir dahaki videoda.
Tamam.
Evet bir dahaki videoda bütün ayıları bitirelim.
Bence de çünkü
Tam ben, ben mavi kaledeyim, başlatıyorum. Başladı. Tek kale maçı başladı.
oğlum tam da nasıl başladı hiçbir şey vuramıyoruz.
<laughs>
Ya o top orada. Topa B yaparsan vurabiliyor.
Oğlum tam da top e, bir şey söyleyeyim mi?
Top vurulmuyor.
Top bende görünmüyor.
Ha?
Ben de görünüyor da vurulmuyor. Bana çok büyük gözüküyor.
Bir dakika top burada gö- görünmüyor anlamadım.
Ah.
Bende görünüyor ama vurulmuyor.
Ya tekrardan küçük top yapsak. Bir tekrardan küçük top yapalım.
Ya göremiyor musun? Evet Yakup da donmuş.
E sen e, çağında da donmuş.
Ben de evet ben de
Tamam ben şunu orta top yapıyorum.
sen de dondun.
Çan.
Sen de dondu mu?
Ne yapıyorsun tavuğa?
Tavuk.
Onun da bir canı var.
Ya siz niye gol atın?
Oğlum bu neden bu kadar küçük?
Bak.
Top bebek.
Ne? Ya ben orta top.
Nasıl ya?
Al bak burada.
Ha, orta top be, sonunda şükürler olsun. Ha, ya.
Bekle. Beni bekleyin, şu an sıfır sıfır.
Sıfır sıfır tamam.
Ver, mavi kaleden başlıyor. Cemre at topu Cemre.
Gol attı.
Ya oğlum bu neden küçük?
Gol attım.
Ya başladı hadi. <laughs> Lan ne oluyor?
Gol attım. <laughs> Baka sıkıp gol attım.
Oğlum baga nasıl sokuyor?
bir sıfır.
Ya ne oluyor? Cemre.
Arkadaşlar çok düzensiz bir video oldu. Sadece bossları yaptık.
Evet. Bitsin ya bence.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Düzensiz videomu beğendiyseniz <laughs> abone olun.
Bir dahakinde de ne yapacağımızı söyleyelim. Bir dahakinde
Bir dahaki video da bugün geldi.
Bugün gelmez.
Gelir.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda bütün ayıları toplamaya çalışacağız.
İnş.
Evet. Kaplumbağa köyündeki bütün ayıları.
Ah.
Kaplumbağa köyünde. Ee, bir de e,
Kaplumbağa köyündekileri topla.
kısacası bütün bütün ayıları toplamaya çalışacağız. Bugünlük için bu kadar.
Görüşürüz. Hadi bir üç deyince bir, iki, üç.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.